Benim adım Derya Erdoğan, TÜYAP Fuarcılık Yapım A Ş'de makine fuarlarından sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev alıyorum. on altı yıldır TÜYAP'ın e, makina, maden ve boru fuarlarından sorumlu olarak görevime devam etmekteyim. E, Maktekler bizim için önemli bir marka ve bir yıl işte İstanbul, bir yıl e, Konya olarak devam ediyoruz projemizi gerçekleştirmeye. Çift yıllarda, şey tek yıllarda düzenlediğimiz Maktek Konya için sizi kısaca bilgilendirmek isterim. Bu yıl e, sloganlarımızdan da gördüğünüz üzere e, Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı e, üretim teknolojileri fuarını gerçekleştiriyoruz. Bu bütün üretim sektöründeki firmaları birebir de ilgilendiren önemli bir organizasyon niteliğinde. E, fuarımızda bu yıl on dokuz ülkeden üç yüz ellinin üzerinde katılımcı var. Yani bu dünyadaki global markaların bugün Konya gibi yerel bir bölgede Anadolu'nun merkezinde bir araya geldiği bir senaryodan bahsediyorum. E, fuarımızda metal işleme teknolojileri, saç işleme teknolojileri, otomasyon, kalite kontrol, takım tutucular, kaynak, robotik teknolojiler gibi üretim sektöründe ihtiyaç duyulan tüm e, makina, ekipman ve e, teknolojik çözümleri bulabileceğimiz bir e, katılımla, geniş bir katılım ve kapsam yelpazesiyle fuarımızı açtık. E, çünkü bu neden önemli? Şimdi üretim, takım tezgahları sektörü bir kere tüm üretim sektörlerinin annesi. Bunu çok kullanıyoruz söylemlerimizde çünkü eğer bir şey üretmek istiyorsanız buradaki tezgahlardan biriyle başlayabiliyorsunuz hayatınıza. İşte bizim plastikten medikale, işte gemi inşa sanayinden işte başka üretim kanallarında işte kimyasına kadar tüm sektörlerde üretim hattının ana başlangıç noktası burası. Ee, geniş bir ziyaretçi kitlesine odakladığımız bir hedeflemeyle ilerliyoruz. Ee, şimdi katılım kısmı çok güzel, çok global markalar var. İçeride çok ciddi bir ürün ve sergi e, yelpazesi çeşitliliği var. İnsanları, gelen ziyaretçileri doyuracak ve gerçekten güzel işbirliklerini imza atabilecekleri bir e, sergi organize ettik diyelim. Bunu yaparken de tabii bu sadece katılımcı ayağı, ziyaretçi konusunda da keyifli bir çalışma yürüttük. Biz bir yıldır Türkiye'ye üç saatlik uçuş mesafesinde olan ülkelere ilk başta odaklanarak e, orada bu ürün gruplarıyla ilgilenebilecek, bizim firmalarımızı dış pazarlarda iyi tanıtabileceğimiz, oradaki ziyaretçilerle bizim katılımcılarımızı bir araya getirebileceğimiz bir ziyaret e, planlamamız, pazarlama planımız oldu.
Bugün itibariyle işte rakamlara baktığımızda bugün fuarımızın ikinci günü. Dün keyifli bir gün geçirdik. Beklentimizin üstünde, hatta geçen yılın rakamlarına baktığımızda, bir önceki edisyonun rakamlarına baktığımızda yüzde on beş gibi bir artışla günü kapattığımızı gördük. Hakeza bugün günün ilk saatlerinde de başlayan bir yoğunlukla karşı karşıyayız. Yapmış olduğumuz bu hem e, fiziki çalışmalar, hem roadshow turları, hem pazarlama ekibimin yapmış olduğu dijitalde yürüttüğü kampanyalarla beraber beklentimiz ve bize online ziyaretçi sayılarını söylediği veriler otuz beş bin kırk bin arasında bir ziyaretçiyi dört gün süreyle fuar merkezimizde ağırlayacağımızı gösteriyor. Ee, şimdi rakamlara baktığımızda dün şunu gördük. Ee, Türkiye Cumhuriyetlerden tutun da Avrupa'ya kadar çok geniş bir yelpazede bir e, şey var, dağılım var. E, bu hem bizim için hem de katılımcılarımız için ki sektörün biraz da böyle durağan olduğu söylentilerin iyice konuşulduğu dönemlerde bu umut veriyor. Keyifli bir fuar geçiriyoruz. Tabii biz bu işi yaparken tek başımıza yapmıyoruz. Takım Tezgahları İş İnsanları Derneği TİAD, Makine İmalatçıları Birliği M İ P ile beraber organize ettiğimiz bir organizasyon. Diğer taraftan Konya Ticaret Odası ev sahibimiz. Onlarla çok keyifli bir süreç geçirdik ki bölgede bizimle alakalı ve fuarla alakalı yapılabilecek ne varsa bir dediğimizin iki olmadığı, sanayiciyi gerçekten buraya keyifle çekebileceğimiz, buradaki süreci yönetebileceğimiz, işimizi hayatımızı kolaylaştıran bir işbirliği içinde bir çalışma gerçekleştirdik. Hakeza Konya Müsa-, şeyde, Konya MÜSİAD'da da bir alım heyeti programımız oldu. Ee, bizim bu yapmış olduğumuz çalışmaları e, Konya MÜSİAD'la beraber e, tekrardan bir masaya yatırdık. Onlar da alım heyeti konusunda bize yine e, Afrika ülkelerinden yoğunluklu olarak buraya ziyaretçiyi gün be gün, fuarın ikinci ve üçüncü günü yoğunluklu olmak üzere bir planlamada destek oldular. Ben buradan tüm e, işbirlikçilerimize, bizi destekleyenlere, katılımcılarımıza ve bizi dört gün boyunca ziyaret edecek tüm ziyaretçilerimize teşekkürlerimi hem kendim hem şirketim adına teşekkürlerimi sunuyorum.